İnegöl Alanyurt yolunda meydana gelen olayda yürekler ağza geldi. Bisikletiyle karşıdan karşıya geçmek isteyen on üç yaşındaki çocuk karşı istikametten gelen motosikletiyle otomobilin altında kalmakta son anda kurtuldu. Edinilen bilgilere göre olay İnegöl Alanyurt yolunda meydana geldi. on üç yaşındaki çocuk bisikletiyle karşıdan karşıya geçmek istediği sırada karşı istikametten gelen otomobil ile motosikletin altında kalmaktan son anda kurtuldu. Panikleyen çocuk kendisini orta refüje atarak hafif şekilde yaralandı. Gözyaşlarına boğulan çocuğun yardımına çevredeki esnaf ile otomobil ve motosiklet sürücüsü koştu. Başından hafif şekilde yaralanan çocuk olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu, olayla ilgili soruşturma ise sürdüğü öğrenildi.